Geriye doğru ilerleyelim.
Şöyle arka tarafı boşaltabilir miyiz arkadaşlar?
Hayırlı işler hepinize, başarılar. Hayırlı bir dönem olsun. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Başarılar. Merhaba, hayırlı işler. Nasılsınız? Sağ olun. İyiyim, sağ olun. Hepimize hayırlı olsun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Ne güzel. Merhaba. Merhaba. Hayırlı olsun.
Hoş geldiniz.
Başarılı bir dönem diliyorum hepinize. Kolay gelsin kardeşim. Sağ olun.
Başkanım hoş geldiniz.
Eyvallah. Sağ olun.
Efendim buradayız. Karşıya bakalım. Tamamdır. Çiçeği alsana buraya. Evet efendim. Buradayız. Tamamdır başkanım.
Sayın Başkanım hoş geldiniz, onur verdiniz. Ben şöyle mutlu oluyor ve heyecanlanıyorum. 2019'da sizi İGDAŞ Genel Müdürü olarak karşılamıştım. O zaman da çok heyecanla güzel işler yapmak konusunda hevesimiz, gayretimiz, umudumuz vardı. Şükür o 5 yıl boyunca 16 milyon İstanbul'a ve size mahcup olmadan çok güzel işler yaptığımıza inanıyoruz. Şimdi Eyüp Sultan Belediyesi olarak Eyüp Sultan Belediye Başkanı olarak sizi ağırlamaktan büyük onur duyuyorum. Önüm geçmiş 5 yılda ben buraya geldim, kısa süre içinde belediyemizde ve ilçemizde yapılan süreçlere baktığımda sizin bundan evvel defaatle her yerde ısrarla vurguladığınız bütün İstanbul'a ayrım gözetmeksizin hizmet konusundaki o yaklaşımın geçtiğimiz 5 yıldaki yansımalarını buradaki birçok işte gördük. Ama inanıyorum ve umuyorum sizlerin önderliğinde Büyükşehir'in koordinasyonunda ve desteğiyle Eyüp Sultan'da Eyüp Sultanlara çok güzel hizmetleri önümüzdeki 5 yılda yapacağız ve Eyüp Sultan'ı gerçekten hak ettiği değere ulaştırma niyetimiz, gayretimiz var. Buna inşallah şey olacağız, ulaşmış olacağız Sayın Başkanım.
İnşallah.
Tekrar hoş geldiniz.
Teşekkürler. Biz de hem size hem seçilen meclis üyelerine ve tabii ki görev alan arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz. Eyüp Sultan İstanbul'umuzun böyle çok tarihin odağında, merkezinde duran hem kıdemli hem çok özel bir ilçemiz. Hassasiyetimiz yüksek. Geçtiğimiz 5 yılda da özellikle Eyüp Sultan'da hizmetlerimizi verirken çok İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak çok cömert davrandığımızı düşünüyorum. Çok güzel işler yaptığımızı düşünüyorum. Ama Eyüp Sultan keşfedildikçe aslında yapacak çok işimiz olduğunu da farkındayız. Bu yönüyle çok uyumlu, karşılıklı diyaloğu en üst seviyede tutan, hem Eyüp Sultan'ın maneviyatına, hem buranın tarihi dokusuna, İstanbul'un böyle geçmişten bugüne gelen ayrılmaz bir parçasına dönük hassasiyetimizi gösteren güzel bir hizmet dönemini birlikte yapacağımıza inanıyorum. Sizin de hassas kamu deneyiminizin buraya yansıyacağından hiç kuşkumuz yok. Belediyelerimizde bu değişim sürecinde dikkat etmemiz gereken çok önemli hususlar var. Elbette bir hizmet farkı yaratmamız lazım. Bizden vatandaşın beklediği bu. Tabii burada yüksek ilgi, ayrımcılık yapmamak. Bir de gerçekten hizmet verirken topyekün bütün karma duyguları içinde tutan, nitelikli, liyakatli, ahlaklı davranan herkesin bizimle yol yürüyebileceğini ispat eden hassas bir dönemi yöneteceksiniz. Bu kapsamda başkanlarımıza çok güveniyoruz. Tabii sizinle 5 yıllık sıkı bir yol arkadaşlığımız var. Dolayısıyla en örnek hamleleri ya da en örnek çalışmaları beklediğimiz başkanlarımızdan birisi de sizsiniz.
İnşallah başkanım.
Bizim de en üst seviyede takibimiz, yol arkadaşlarımızla ilçemize olan ilgimiz devam edecek. Umuyorum 5 yıl sonrasında Eyüp Sultan halkımız hem Eyüp Sultan Belediye'mizi, sizi, ekibinizi hem de Büyükşehir Belediye'mizi sizlerle olan uyumunu alkışlayan bir süreci hep beraber yaşarız. Başarılar dilerim.
İnşallah başkanım.
Allah utandırmasın.
Amin.
Size ve bütün arkadaşlarınıza yolunuz açık olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim başkanım. Tekrar hoş geldiniz. Sağ olun.
Başarılar.